Sedat baktı ceza alanına. Sedat yaptı ortasını. Defans ayak koyuyor. Şimdi Harun. Kontra atak şansı. Vanspor için Harun'un pası. Bekir. Tekrar Harun. Harun. Harun gidiyor. Pasını verdi. Etkili geldi Vanspor. Gol pozisyonu. Şut ve gol. Batuhan. Batuhan, Batuhan. Bir an offside var mı diye baktım. Skor 2-1 oldu. Batuhan attı. Artı değer Vanspor Futbol Kulübü 1-0 geriye düştüğü maçta Bursaspor karşısında skoru 2-1 yapıyor. İşte gol. İlk golü atan Harun böyle taşıdı topu. Pasını verdi. Batuhan düzeltti. Vurdu cezayı içinde. Cezanın çizgisini geçmeden topu ağlarla buluşturuyor. İşte Batuhan topu ağlarla böyle buluşturdu. Bursaspor'da parlamıştı Batuhan. Sonrasında Trabzonspor'a transfer olmuştu. Şimdi Vanspor'da gol sonrası da sevinmiyor Batuhan Kör.